Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yumuşacık ve çok lezzetli bir sodalı orman meyveli kek tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifim için yirmi yedi santim çapında yuvarlak kelepçeli kalıp kullanıyorum. İlk olarak kalıbın tabanına yağlı kağıdı yerleştiriyorum. Daha sonra kenarlarındaki fazlalıkları kesiyorum. Şimdi kek kalıbımın kenarlarını tereyağı ile yağlıyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kekimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Kalıbımın her yerini güzelce yağladım. Şimdi kenara alıyorum. Hemen kekimi çırpmaya başlıyorum. Kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında. Çırpma kabına ilk olarak dört adet yumurtayı alıyorum. Sonrasında bir buçuk su bardağı toz şekeri ekleyerek mikserin yüksek devrinde yaklaşık üç dakika boyunca çırpıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Yumurta ve şekeri iyice çırparak krema kıvamına getiriyorum. Daha sonra sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. Kabarık ve yumuşak bir kek yapmanın en önemli püf noktası kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olması, bir diğeri ise yumurta ve şekerin iyice çırpılıp köpürtülmesi. Tabii iyice çırpıp köpürttükten sonra da söndürülmemesi gerekiyor. Onları da yeri geldikçe sizlerle paylaşacağım. Yumurta ve şekeri mikserin yüksek devrinde yaklaşık üç dakika boyunca çırparak istediğim kıvama ulaştım. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra bir şişe maden suyu ekliyorum.
Sıvı malzemelerimi ekledikten sonra mikserle çok kısa süre karıştırıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi yumurta ve şekeri iyice çırpıp köpürttükten sonra mikseri çok fazla kullanmamamız gerekiyor. Çok kısa süre karıştırdıktan sonra şimdi kuru malzemelerimi eleyerek ekliyorum. Tarifim için toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Unun tamamını eleyerek karışımın içerisine ekliyorum. Kuru malzemeleri elediğimiz zaman kek harcımız oldukça gözenekli ve kabarık oluyor. Unun tamamını eledikten sonra iki paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. Kuru malzemelerin tamamını eleyerek ekledikten sonra mikserle çok kısa süre karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Yeteri kadar karıştırdım. Şimdi mikseri içerisinden çıkartıyorum ve artık bu aşamadan sonra spatula ile devam ediyorum. Çırpma kabının kenarlarını iyice sıyırdıktan sonra aşağıdan yukarıya homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırıyorum. Üzerine koyacağımız orman meyvelerinin dibe çökmesini engellemek için kek harcımızın kıvamını biraz katı yapıyoruz. Son olarak içerisine bir adet güzelce yıkadığım limonun kabuğunu rendeliyorum. Limon kabuğunun tamamını rendeledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Şimdi hazırladığım kek harcının tamamını kalıba aktarıyorum. Çırpma kabını iyice sıyırarak kalıba aktardıktan sonra üzerine dondurulmuş orman meyvelerini koyuyorum. Tarifim için toplamda yüz elli gram orman meyveleri kullandım. Meyveleri üzerine koyduktan sonra hafif kek harcının içerisine batırıyorum.
En son üzerine bolca file badem serpiyorum. Hazırladığım kalıbı önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. İlk yirmi dakika fırının kapağını kesinlikle açmıyoruz. yirmi dakikanın sonunda pişip pişmediğini kürdan testi yaparak kontrol edebilirsiniz. otuz dakikanın sonunda pişen kekimi fırından çıkartıyorum ve biraz soğumaya bırakıyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra kekimi kalıptan çıkartıyorum. Keki kalıptan çıkarttıktan sonra tamamen soğumasını bekliyorum. Daha sonra üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Kekimi hemen keserek sizler için sunuma hazırlıyorum. Puf puf kabaran yumuşacık kekim artık hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.